Buradan
Toprağı açtı herhalde.
Zaten buraya silah dayamış. Burada, buradan
Öyle mi?
Yandan girebiliriz istiyorsanız.
Var mı bir?
Evet. Yok geldi aldı. Olay yerine geldi.
İçeride peki bir şey denk gelmemiş mi ya?
Ya içeride kolonlara falan gelmiş. Akrabaları gelip içeri bakmışlar.
Öyle mi?
Evet. Zaten şurada oturuyor. Ben dışarıda.
Evet.
Yok yok pompalı tüfek. Buraya çıkıyor. Daha fazla dağıtması lazım. yedi sekiz tane falan kolon var içeride.
Normalde pompalı tüfek içeriği de duvarı da delmesi lazım ama herhalde şeye geldi. Yukarıya denk gelmiş ya.
Evde kimse yok mu? Yok. İçeride kolonlarda var birkaç tane şey.
Gelmemiş mi daha yani? İçeriye baktınız mı?
Akrabası var ya. Araba girip turistler.
Ha, oradan girmiş evet. Bir, bir yer oradan gelmiş. Buradan baktı. Camdan içeri girmiş değil mi?
He.
Camı da patladı. Oo. Evet, evet.
O, onu yapanın daha önce birkaç sabıkası varmış, intihar etmiş yani daha önce.
Evet.
İntihara teşebbüs etmiş herhalde. Teşebbüs etmiş.
Pompalı, pompalı. Evet. Burada mı yapsak, orada mı yapsak arkadaşlar?
Arkadaşlar da şey yaparız.
Mesela şurada da yapabiliriz. Eğer çek, çekim rahat oluyorsa.
Efendim geçmiş olsun. Ee, Ayhan Bey'in evine geldiniz. Ee, Genel merkezden geldiniz. Neler söyleyeceksiniz inceleme yaptınız?
Evet, öncelikle çok geçmiş olsun diyoruz yol arkadaşımıza. Uzun yıllar Sakarya'da milletvekili yapmış, Sakarya halkına hizmet etmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İnsan Hakları Komisyonu Başkanlığı yapmış, hak ihlalleri için mücadele etmiş bir arkadaşımızın bugün burada evde olmadığı bir süreçte evinin pompalı tüfekle taranmasının manidar olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bir an önce bu sabıkalı kimse burayı e, Ayhan Bey'in evde olmadığı bir zamanda Allah korusun bir de evde olsaydı çocuklar başlarına neler geleceğini bugün burada başka şeyler yaşayacağımızı biliyorduk. Bu nedenle Hükümetin, yetkililerin bir an önce failini çıkarması lazım. Maalesef ülke öyle bir noktaya getirdi, geldi ki artık eşkıya, eşkıya dünya hükümdar olmaz dediğimiz gerçekleşti ve gerçekten eşkıya dünya hükümdar olmaya başladı. Türkiye'de mafyanın e, gerçekten cirit attığı, ana muhalefet liderini bile tehdit eder noktada kimsenin buna müdahale etmediği, bugün de burada yaşanan olay bunun e, bir gerçekliğini ortaya koyduğunu hep beraber gözlemliyoruz. O nedenle biz e, her dönem, her şekilde, her e, alanda mutlaka adalet, hukukun olması gerektiğini söylüyoruz. Hukukun ve can güveninin olmadığı bir yerde, mal güveninin olmadığı bir yerde yaşam da olmaz. Bu hükümetin on sekiz yıldır memleketi getirdiği hal burası maalesef. Sonuç olarak burayı görüyoruz. Nitekim biz partiyi kurduğumuz gün itibariyle yaklaşık bir yıldır komplolar, komplo terörleriyle beraber tehditler, şantajlar, devlet içerisinde çalışma yapan arkadaşlarımızın, görevli arkadaşlarımızın uzaklaştırılması ve en sonda Genel Başkanımızın Güneydoğu'ya yaptığı ziyarette zırhlı aracın verilmemesi, bunların hepsini üste koyduğunuz zaman buradan bir anlam çıkarmamız gerektiğini hepimiz çok net biliyoruz. Gelecek Partisi olarak biz bu ülke, ülkenin geleceği için, birlikteliği için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu ülkeyi barıştırmak, bütünleştirmek, burada barış içerisinde yaşamak ve herkesin can ve mal güvenliğini sağlanabilecek bir alan yaratması, yaratılması için gerekli mücadeleyi vereceğiz. Ancak bir an önce faillerin bulunması ve bu failler bulunmazsa yarın olabilecek, başımıza gelebilecek her şeyin bu hükümetin, bu devlet yetkililerinin hükümlü olduğunu burada net olarak söylüyorum. Hem Ayhan Sefer üstüne yapılan bu e, menfur olay hem de genel başkanımızın, zırhlı, genel başkanımıza verilmeyen zırhlı aracın araçtan dolayı başımıza gelebilecek her türlü sıkıntıyı, sorunu, her türlü olayı biz hesabını soracağız. O nedenle burada hükümete sesleniyorum. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'na, buranın valisine, emniyet müdürüne, bugün burada İnsan Hakları Komisyonu Başkanlığı yapmış, uzun yıllar bu devlete hizmet etmiş bir milletvekilinin evinin kurşunlanmasından sonra burada bir güvenlik çemberinin oluşması gerekiyordu. Emniyet yetkililerinin burada mutlaka bir güvenlik çemberi içerisinde gelen gidenleri kontrol etmesi gerekiyordu ama maalesef gördüğünüz gibi burası saldırıya açık bir alan ve geldiğimizde hiç kimsenin olmadığı bir alan olarak görünüyor. Demek ki bu ülkede kimsenin can güvenliği kalmadı. O nedenle bu menfur saldırıyı kınıyoruz. Bir an önce faillerin bulunması ve arkasındaki gücün kim olduğunu, bu sıradan bir olay olmadığını çok net biliyoruz. kırk beş tane dosyasının olduğunu ve sabıkalı birinin olduğunu söyleniyor ama kırk beş dosyası olan, sabıkalı olan bir vatandaşın kendiliğinde gelip burada bir vekilin, milletvekili yapmış bir insanın, Gelecek Partisi'nin genel başkan yardımcısının, hukuktan sorumlu bir genel başkan yardımcısının evini kurşunlamasının doğru olmadığını, sade bir olay olmadığını hepimiz çok net biliyoruz. O nedenle bu olayın takipçisi olacağız. Gelmeden önce Sayın Genel Başkanımızla görüştüm. Ankara'da gerekli girişimleri de yapacağız ama buradan bu kentin valisine, emniyet müdürüne, İçişleri Bakanı'na ve külliyede Sarayda sefa süren herkese söylüyorum. Bunun failleri çıkmaz, arkasında güçler bulunmazsa biz bunun hesabını size soracağız. Yarın olası bir durumda genel başkanımızın kılına bir zarar gelirse bunun hesabını size soracağız ve bunun yükümlüsü sizin olduğunu herkese söyleyeceğiz. Lütfen gereğini yapın. Lütfen bu ülkede seksen üç milyon insanın birlikte yaşama kültürünü, birlikte yaşama kültürüyle beraber kardeşçe yaşayabileceği bir alanı hep beraber yaratmak zorundayız. Ve lütfen gereğini yapmak zorundasınız. Kimseyi ayrıştırmadan artık televizyon kanallarında insanlara hakaret etmekten, ötekileştirmekten, yalnızlaştırmaktan bu hükümetin bir an önce bu nefret dilinden vazgeçmesi gerektiğini buradan söylüyoruz. Tekrar Ayhan Sefer Üstün Bey'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Partimize geçmiş olsun diyoruz. Burada yaşayan bütün vatandaşlarımıza, çevre e, komşularımızın nasıl te- tereddüt içinde yaşadığını da biliyoruz. Dolayısıyla buradaki can güvenliğini sağlamanın bir an önce gerekli basın açıklamasının, gerekli bu failin arkasında bulunan kimin olduğunu kamuoyuyla ve bizimle paylaşılmasını buradan temenni ediyoruz. Bu olayın takipçisi olacağız. Sevgili Sakarya İl Başkanımız, parti kurucumuz, parti yönetim kurulu üyemiz Nuray Hanım ve Kocaeli İl Başkanımızla beraber, diğer yönetici arkadaşlarımızla beraber burada kamuoyuna sesleniyoruz. Lütfen bir an önce gereğini yapsınlar. Ben tekrar e, bu olayı kınıyor. Ayhan Bey'e de e, çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Efendim, Ayhan Bey'e herhangi bir tehdit bir şey var mıydı? Veyahut da partiye yönelik böyle bir tehditler geliyor muydu acaba?
Biraz önce Ayhan Bey ile konuştuk. Bu olay olduktan hemen bir yarım saat sonra böyle bir tehditin olmadığını, kimseyle bir alıp vereceğinin olmadığını, Ayhan Bey'in çok sade, çok düzgün, e, mütevazi bir yaşam sürdüğünü, yıllardır e, hayatını halka ida, ida, e, idame etmiş, hizmet aşkıyla çalışan bir arkadaşımız. Niye tehdit etsinler efendim? Yani Ayhan Bey'in kimseyle bir alıp vereceği olmadığı için böyle bir tehditin söz konusu olmadığını biliyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Tamam tamam başkanım. Girdi mi içeri?
Kolonlarda, kolonlarda var birkaç tane. Failler var.
Kaç tane?
Ya yerde. Burası okuma sorunu. Çalışsın. Abi gidiyorlar abi. Saat on, on buçuk falan falan.
Bu çuval ne? Bunun içinde miydi tüfek?
Bilmiyorum, belki burada olmuş olabilir. Zaten buradan atmışlar şeyi. Şuradan. Şey.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Tamamdır benim işim.